Merhaba arkadaşlar. Baturalp ne yapıyor? Bir bakalım mı hep birlikte? Baturalp ne yapıyorsun balım? Ne yapıyorsun balım? Oo arkadaşlar. <laughs> Baturalp oyuncaklarıyla oynuyor. Topu oynuyor değil mi anneciğim? Merhaba de be arkadaşlara balım. Merhaba de anneciğim. Hadi gel gol yapalım bir. At bir at. Gol yapalım. Baturalp çok güzel top oynuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Babası da o yüzden ona bir sürü top alıyor. Değil mi anneciğim? Evet. <laughs> Gol. Evet. Baturalp gol atıyor şimdi arkadaşlar. Evet, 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 evet. Baturalp gol atıyor. Hadi gol atalım anneciğim. Gol atalım balım be. Atacak mısın gol? Aa, babayla mı atacaksın? Baturalp kocaman bir kırmızı kamyonu var. O kırmızı kamyona kırmızı arabasını koymuş, topunu koymuş değil mi anneciğim? Gel bu tarafa gel ama gel gel. Baturalp gel gel. Oo, burada oyuncaklarını da dizmişsin yine her tarafa. <laughs> Bir merhaba desene anneciğim arkadaşlara. Baturalp bir merhaba de. Öpücük at bir arkadaşlar anneciğim. Ay, bir daha at. <laughs> Merhaba arkadaşlar, şimdi Baturalp top oynuyor.
Merhaba.
Evet, topunu aldı, şimdi gol yapacak. Hazır mısınız?
Hadi.
Hazır mısın? <laughs> Hadi bir, iki, üç başla.
Hadi.
Evet, Baturalp hızlı bir şekilde ilerliyor. Evet, Baturalp gol atacak. Gol atacak. Gol atacak Baturalp. Evet.
Hadi.
Hazır mısınız? Baturalp gol atmaya geliyor. <laughs> Baturalp gol atacak şimdi. Hadi Baturalp, sen yapabilirsin bunu. Gol! Alkış, alkış Baturalp, alkış. <laughs> Attın mı gol? Attın mı balım gol?
Gol attım.
Gol attın, aferin sana. Şimdi bir daha atacak Baturalp gol. Evet, topu yavaş yavaş getiriyor kaleye doğru. Baturalp gol atacak arkadaşlar. Bir, iki, üç. <laughs> Gol! Evet, Baturalp yine gol attı. <laughs> Baturalp hızlı bir şekilde geliyor. <laughs> Evet, gol atıyor arkadaşlar. Baturalp'tan bir gol daha geliyor. Geliyorum balım, hadi. Baturalp'tan bir gol daha geliyor arkadaşlar. Evet, hazır mısınız?
Hadi.
Gol! Alkış, alkış Baturalp'e.
Hadi de. Hadi dudu.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, üç. Gol, gol, gol. Aferin ya Baturalp'e, bravo. Biz gollerimizi atmaya devam edelim.
Anne dur.
Evet, Baturalp'in bir tane daha topu var. Şimdi onunla da gol atacak size arkadaşlar. Bunda da bir gol atalım Baturalp arkadaşlara. Evet, Baturalp yoruldu artık. Çok yoruldu ama devam ediyor gol atmaya. Hazır, hazır ve gol! <laughs> Evet, Baturalp'ten bir gol daha geldi. Muhteşem bir gol attı yine Baturalp. Aferin Baturalp sana. Bravo, aferin. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Tamam, bir öpücük at, bay bay yap, kapatmayalım. O zaman kapatırız. Hadi.
Arkadaşlar öpücük at. O zaman kapatıyorum.
Anne bir daha.
<laughs> Tamam, hadi bir daha yapalım. Hadi bir daha yapalım. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.